Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere kıyır kıyır kalburabastı tarifiyle geldim. İyi seyirler. Tatlımın ilk olarak şerbetinden başlıyorum. Şerbeti için 3 su bardağı suyu tencereme aldım ve üzerine 3 su bardağı şeker ekliyorum. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Eridikten sonra şerbetimi kaynatmaya bırakıyorum. Şerbetim kaynayıp fokurdadıktan sonra içerisine 3-4 damla limon suyu ekliyorum. Ve ardından bir 15-20 dakika daha şerbetimi kaynatmaya devam ediyorum. Daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Daha sonra hamurunu yapmaya başlıyorum. Hamuru için yoğurma kabının içerisine 150 gram tereyağı veya margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta sarısıyla beraber, 1 çay bardağı yoğurt. Ardından sırasıyla 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı karbonat ve 3,5-4 su bardağına yakın un. En sonda yarım su bardağı irmik ekliyorum ve güzelce kalburabastı hamurumu yoğuruyorum. Hamuru şöyle güzelce yoğurdum ve toparladım. Ben unumun hepsini birden eklememiştim. Şimdi içerisine kalan unumu da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum artık hazır. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Kalburabastımın artık yapımına başlıyorum. İçi için bir kase ceviz kırığım var. Şekli içinse şöyle delikli nihale kullanıyorum. Artık herkes bundan kullanıyor. Eğer elinizde bu yoksa eski usulle yapabilirsiniz. Evinizde olan herhangi delikli süzgeç veya rende. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde olacak şekilde parça kopardım. Silikon nihalemin üzerine yuvarlak olacak şekilde açtım. Tam ortasına ceviz kırığımdan ekliyorum ve tam ortada olacak şekilde kapatıyorum ve şeklini veriyorum. Sizlere şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın böyle yuvarlak olacak şekilde açıyorsunuz. Tam ortasına cevizi koyup tam ortada buluşturuyorsunuz. Hatta kapattıktan sonra üzerine biraz bastırın ki açılmasın. Daha sonra ters çevirip çıkarıyorsunuz. Oldukça kolay. Hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum.
Hamurum bitti. Son kalan bezemi de tepsime yerleştirdim ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Kalbura bastım artık pişti. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada pişti. Tabi bu süre fırından fırına farklılık gösterebilir. Aynen bu şekilde nar gibi kızarmış olmalı. Tatlımın şerbetini daha iyi çekmesi için daha küçük bir fırın tepsisine kalbura bastılarımı sırasıyla diziyorum. Tabi hepsini almayacaktır. Kalan kalbura bastılarımı da ayrı bir küçük kaba koyacağım. İlk sıcağı çıkan kalbura bastılarımın üzerine tamamen soğuyan buz gibi şerbetimi güzelce gezdiriyorum. Kalbura bastıyı şekerpareden ayıran en büyük özellik kıyır kıyır olması. Yani şekerpare gibi yumuşak olmayacak kesinlikle. Kıyır kıyır ağızda dağılacak. O yüzden üzerini kesinlikle kapatmayın ki yumuşamasın. Kalbura bastım yeteri kadar dinlendi. Ben üzerine antep fıstığıyla süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Defalarca yaptığım, herkesin beğendiği bir tariftir. Tam ölçülü ve garantidir. Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Ardından iç dokusunu da göstereceğim. Kıyır kıyır kalbura bastı tarifi arıyorsanız gerçekten bu tarif tam da size göre. Şöyle bir tanesini aldım. İçini göstermek istiyorum. Bakar mısınız, hiçbir şekilde hamurlaşma olmadı. Kıyır kıyır bir tarif oldu. Bu arada videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.